Aşk defterini gönlüm yıllardır kapatmıştı. Mevsimler boyu sürecek uykusuna yatmıştı. Aşktan uzak bir limana sığınıp demir atmıştı. Rüzgarınla yelkenimi bulacak zaman mıydı? Çiçekleri açmıyordu kuruyan dallarımın. Kervanları geçmiyordu tozuyan yollarımın. Otla tıkanmıştı içi çınlayan çanlarımın. Paslanan sevda çanını çalacak zaman mıydı? Eski bir değirmendim. Suları çoktan kesilmiş. Bacasına baykuş konmuş, yıllardır terk edilmiş. Kürek mahkumu misali bir kenara itilmiş. Azat edip hücreden salacak zaman mıydı? Öylesine ümitsizdim. Aşka kararım yoktu. Hep kıştı mevsimlerim, yazım, baharım yoktu. Karanlıktı hep günlerim, bir gün sabahım yoktu. Güneş olup, güneş olup karanlığı silecek zaman mıydı? Örümcek ağı sarmıştı toz kaplayan gönlümü. Göçmen kuşlar unutmuştu şu kuruyan gönlümü. Hayatından ümit kesmiş, bekliyorken ölümü. Hayat verip, hayat verip dermanım olacak zaman mıydı? Aşk, aşk yalandır diyerek ondan uzak durmuştum. Sevenlere dudak büküp <laughs> kendimi avutmuştum. Akan, akan sevgi deresini yok edip kurutmuştum. Nehir olup, nehir olup yüreğime dolacak zaman mıydı? Nehir olup yüreğime dolacak, dolacak zaman mıydı? Dolacak zaman mıydı?